Sevgili Başak Burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte bir yedi Ağustos haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sevgili Başaklar, haftaya iki Ağustos'taki Mars ve Uranüs kavuşumuyla başlıyorsunuz. Boğa burcunun on sekiz derecesinde gerçekleşecek. Sizlerin dokuzuncu evi etki alacak. Eğitimle ilgili durumları olan Başaklar, eğitim aldığınız kişilerle iletişimde sıkıntılar yaşanabilir. Daha çok kendi fikirlerinizi savunup diretiyor olabilirsiniz. Daha sakin, daha toleranslı ilerlemenizde fayda var. Ticari faaliyetler, uluslararası ticaret konuları olan Başaklar daha çok rekabetçi olacağınız ve bunun için daha çok tempoyu artırabileceğiniz bir süreç diyebiliriz. Yurt dışı ile ilgili konuları olanlar eğitim almak, yurt dışına yerleşmek, yurt dışı seyahatleri, bunlar aktif. Bir takım seyahatlerde gerçekleştirebilirsiniz. Hukuki konular, mahkemeler, davalar bunlar için harekete geçebilir, süreci hızlandırmak adına bir takım hamleler gerçekleştirebilirsiniz. Evli Başaklar, eşin akrabalarıyla ilgili gündemler, iletişimin artması ve abartılı tavırlar sergilemeniz, ani, beklenmedik durumların yaşanması, öfke patlamaları, içimde çok tuttum, artık kimseye kendimi ezdirmem anlayışıyla bir takım gerginlikler de yaşanabilir. dört Ağustos'ta Merkür Başak Burcu'na, yani sizlerin burcuna geçiş yapıyor. Birinci evinizde. Hayatınızla ilgili bir takım yeni kararlar alırken daha mantık çerçevesinde hareket edecek, hata oranınızı minimuma indirecek, daha çok detaycı olacak, ince eleyip sık dokuyacaksınız. Zihniniz fazlasıyla yoğun olacak. Çok fazla şey düşüneceksiniz. İlişkilerinizi düzenlemek, sorunlu olan ilişkileri düzeltmek, iletişimi azalttığınız insanları hayatınızdan tamamen çıkarmak, duygusal anlamda kendinizi yenileme isteği, huzur bulmak adına geçmiş konulardan uzaklaşmak, bugüne dönmek, anı yaşamak, eğer yapabilirsiniz sizlere level atlatacaktır sevgili Başaklar. Herkes için etkiler tabii ki aynı değil. Kendini hafifletemeyen Başaklar cebelleşmeye devam edecektir. Kendinizi iyileştirmek, huzura ulaştırmak adına harekete geçin derim. yedi Ağustos'ta Venüs ve Neptün açısı mevcut. Burada dikkat edilmesi gereken konu kandırılmalara, aldatılmalara açık olunabilecek bir süreç. Gözü açık olmanızda fayda var. Herkese hemen güvenmeyin derim sevgili Başaklar. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili Başaklar.